Evet, sigaramızı aldık. Polis gelmeden topuk. Lan polis! Oğlum ne alaka lan? Beni kesin hapse atacak. Hapis cezamızı yiyelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün başlıkta ve kapakta gördüğünüz gibi kurye sunucusuna sıfırdan hesap kasma serisinin ikinci bölümündeyiz. Arkadaşlar bugün yine UF ile birlikteyiz. Biraz para attım kendime. VIP paket falan da ekledim. Hesabı sıfırdan kastığım zaman çok yavaş geliştiğimi gördüm. Mecbur böyle bir şey yapmak zorunda kaldım. O yüzden kusura bakmayın. Böyle hızlı hızlı biraz gelişeceğiz. Bu bölümde bir araç değişikliğine gideriz. Kaçak sigara falan alırız. Yine bir taksicilik. Oval'deki tur. O şekilde devam. Bugün direksiyon kamerası da ekledim. Direksiyon kamerası bakalım bu şekilde daha mı iyi olur? Beğenen olursa yoruma yazsın. O şekilde devam ederiz. Yavaştan çıkalım. Biraz ses arttırayım. Direksiyon kamerası beğenirseniz bundan sonraki videolara ekleyebilirim onu. Şu an var olan param... Aa, 20K olmuş benim param. Şöyle bir şey oldu. Oyunda benim olduğumu fark ettiler. Bir önceki bölümde ismim gözüktüğü için. Normalde 3K param vardı. Herkes para atmış bana. Ve şu an hala da atıyor herhalde. 3K'ydı param. 20, 21K oldu. İlginç. Bu ne ses be? O nasıl bir ses ya? Şöyle sağa geçelim. Bu arada çayımızı da içelim. O zaman para kasmam gerek kalmadı. Herkes attı para. Amacı kalmadı. Vuruyorduk. Abi kafamı şişirdin kafamı.
Civic'ler, Supra'lar havada uçuşuyor. Şöyle yapalım. Araç 160'ı geçmiyor. Şu biraz da oyunun sesini kısayım. Egzoz sesi kafamı şişirdi. Şöyle gidelim aracımıza bir tek bağlayalım diyeceğim ama yeni aldım araca bağlayayım Vitec'i en iyisi. Param kalırsa. Şöyle yapalım. Sağa çekelim. Videoya girmem herhalde bir saat falan sürdü. Direksiyon setini kurayım dedim. Direksiyon setini kurdum. Baktım ayarlarımın hepsi gitmiş, sıfırlanmış. Bir de ayar yaptım. Zaten bunun ayarları biraz şey ya, uğraştırıyor. Fazla da değil de yine az bir şey olsa uğraştırıyor. Şöyle yapalım. Altını vurduk bu arada. Şuradan menüden VIP paket de aldım kendime. Ne eklemiştim? Araç yenileme hakkı ekledim. EDS. Şu anlık EDS işimize yaramıyor. Çünkü gazlamıyoruz. Trafik ışıkları savar. O da gerek yok şu an. Ovaldeyiz zaten. Sigara alma hakkı. Bak bu şu an sigara kasacağım. 20 tane hak aldım kendime. O şekilde. Şimdi şöyle yapalım. Bir hareketle. Bir tane araba alalım. Ne alalım? Aslında bu UF manyak para kasıyor. Biraz UF ile kasalım. UF Vitek alıp daha mantıklı aslında. Aynen. UF'ye Vitek alıp öyle gezelim. Zaten 40 getirisi var arabanın. Almanın mantığı yok. Hız sınırını aşmışım. O yüzden param 19K'ya düştü 21'den. Nasıl bir sınır aşmaktı bu ya? Şimdi kardeş bana Vitek ver. Aynen. Vitek eklendi, hadi bakayım. Şimdi pit atalım. Evet, Vitek de aktif.
Ön tampon orada. Alırız lan dönüşte. Artık bu normal bir UF değil. 400 devirsen biraz şey oldu, ağır oldu. Neyse. Biz şöyle üstten gidelim. O FX10'un sesi ne şey ya, abartı egzoz. Güzel geliyor kulağa da sürekli duydum mu da ağrıyor. Aynen 400 vites güzel olmuş. Biraz düşürmemiz lazım onu. Bir tek bile açmıyor neredeyse. Berkeciğim gelmiş. Şöyle. Evet, sigaramızı aldık. Polis gelmeden topuk. Vay be aslanım ya, ne güzel viraj alıyor.
Lan polis. Oğlum ne alaka lan? Oğlum hiç beklemiyordum dedim oyunda polis yoktur. Vay be. Oğlum ayva yedik vallahi yedik ya. Ne yapacağız şimdi? O arabayla da kaçamam ki ondan. Tam pit atacaktım ya. Oğlum böyle şanssızlık olamaz ya. 40 yılın başı sigara aldım, polis yakalandı. Yani şu an videoda izleyenler şey yapmış olabilir yani. Ha, bilerek ayarlanmış falan filan diye düşünebilir. Öyle bir şey yok. Kesinlikle yok. Şu an tamamen şansa denk geldi. Düşürmeyecektim vitesi ya. Arabanın dördüncü vitesi de tam ayarlı değil. Çok kötü oldu bu ya. Hadi bakayım. Aslan parçası 160'ı geçtik. Diğer şerite geçmem lazım. Bunu kontrol edemiyorum burada. Daha içeri girecektim ama. Üçüncü seviye olduk. Geçmiş olsun. Birazdan başlar polis vurmaya. Ve şimdi de vuracak gibime geldi. Vurdu. Dördüncü de çok kötü ya. Keşke hiç ellemeseydim.
Bir hapis cezamız var yani şu an. Bak 4. seviye 5 olacak neredeyse. Çok kötü yakalandık ya. Polisten kaçın bugi bugi. Oğlum niye sıfır geçiyorsun lan? Kovalamaca yapıyoruz görmüyor musun? Ha öyle patlarız işte, hadi bakayım. Hah bir tek açıldı. İnşallah vurmaz ya. Gerçi o halde vuramıyor herhalde bunlar. Polisler. Bak arabayı alsaydım böyle olmayacaktı. Biraz hızlı bir araba alsaydım. Vay arkadaş. Önümde biri olsa hızlı alsam ondan, rüzgarından. Ne olur önüme biri gelsin. <laughs> Yok biz kaçamayız polisten. Duracağız mecbur. Bu böyle olmayacak. Ya arkadaş ya 40 kilo maç sigara aldık, yakalandık ya. 8 litre yakıyormuş arabamız bu hızla, 8,2. Ne nasıl motor var bunda 8 litre yakıyor ya. Gerçi gazlıyor zaman. Polisle birlikte para kasmaca. <laughs> Berke kurtar beni Berke. Şunu Kemal'i yakalamam lazım.
Dur la dur. Yavaş git. La Berkay bas bas. Neyse polis de fazla zorlamayalım. 5 seviye yaptı zaten. Beni kesin hapse atacak. Hapis cezamızı yiyelim. Gel la buraya Fixo gel. <laughs> Gel arkana geçeyim. Gel gelse ne olacak? En fazla 180 yaparız. Polis adama tampon yapıyor ya. Yazıklar olsun. Adam yormayalım yeter. Hay ay. Şu ileride durayım. <laughs> Yan yana gidiyoruz. Selam. O tür hareketlerden uzak duralım. Ha böyle sabaha kadar dolanırsın. <laughs> Bir polis daha. Da bu bana gelmedi Allah'tan. Neyse cezamız kesilsin, ne yapalım. Yapacak bir şey yok. Kaç dakika? 17 dakika. Kaçak sigara level 5. Geçmiş olsun. Arkadaşlar hiç planda olmayan bir şekilde hapse atıldık. Yani sunucuda polis var mı yok mu ona da bakmamıştım zaten. Diyecek bir şey yok. Hapis cezamız 16 dakika hapis cezası kaldı. Neyse bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki videoda ne yapmamızı istediğinizi söyleyin. Yorumlarda yazın. Devamını ona göre getirelim. Neyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenip yorum yazmayı unutmayınız. Hoşça kalın.